Müsaitsiniz değil mi? Tıp bayramımızı kutluyorum. İlk dakikalarında Tıp bayramı biz de uygulama yapıyorlar. Küçük, şey değil, bizim hazırlığımız yok ama küçük hediyelerimiz var. Bunu kabul ederseniz mutlu oluruz. Böyle polis anahtarlarımız var.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Her şey için gerçekten sizle beraber 24 saat sahadayız. Hep beraberiz. Bütün zor zamanlarda, vatandaşımızın her zor anında ya sağlık var ya emniyet var yanında. Neyse. Allah eksikliğinizi göstermesin.
Allah sizin de.
Kıymetli hocam. Beklettim, kusura bakmayın.
Polis teşkilatına çok teşekkür ederiz.
Bütün vakalarımızda polis ekiplerimizle birlikte çalışıyoruz.
Evet,
Sağ olsunlar, bize her konuda destek oluyorlar. Biz de onlara destek olmaya çalışıyoruz. Bu çalışmanın birlikte olduğunu biliyoruz.
Edirne'ye verilmiş bir sözümüz var. Edirne'nin her günü bir öncesinden daha güvenli olacak. Bunun için koşuyoruz, bunun için alın teri döküyoruz. Edirne'nin her noktasında vatandaşımızın huzuru için, Edirne'mizin güvenliği için görev başındayız. Vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği için emek çektiniz, alın teri döktünüz. Hepinizin eline sağlık, emeğine sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum. İstirahatler diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.